Hey, hun, would you help me get the plates down?
Yeah. Hey, here's an idea. Why don't we use our wedding china today?
No, I think we should save our china for something really special. Like if the Queen of England comes over.
Honey, she keeps canceling on us. Take the hint.
What if something gets broken? They're so expensive.
What is the point of having them if we never use them?
Okay, but something gets broken and then the Queen comes over.
I will explain it to her.
Oh, yeah, like I'm gonna let you talk to the Queen.
Bu dizinin küçük bir kesitini sizinle paylaştım. Çünkü toplumumuzdaki değersizlik bilinciyle porselen tabaklarını bağdaştıracağım. Evet, bunu yapacağım. Özgüveni düşük bir toplumuz maalesef ve değer duygumuz maalesef gelişmiş değil. Bize öncelikler listesinin hep gerisine kendimizi almamız gerektiği öğretildi. Ben 90'lar kuşağı çocuğuyum ve bizde misafir odalı evler vardı bizim kuşağımızda. İyiyi, güzeli yılda bir, maksimum iki defa ziyaret eden kişilere ayrılırdı evin en özel, en güzel köşeleri. Üzerinde çocukken zıplamamıza da çoğu zaman izin verilmezdi. En güzel porselen takımları her zaman gelen misafire ayrılırdı. Evin hane halkı kırık tabaklarla veya birbirine benzemeyen renkte tabaklarla özensiz yemiş hiç önemli değildi. Dışarıya iyi görünmek ve misafire hürmet etmek durumundaydık. Bu iyi bir gelenek gibi öğretildi bize. Elbette misafire hürmet etmek önemliydi ama kendini ikinci plana atarak, kendini yok sayarak, güzeli, iyiyi, evini bir iki defa ziyarete gelene ayırarak değil, kendine de ayırarak. Kendine de o özeni, misafire gösterdiğin özeni göstererek. Bir anne birey olmanın çok çok ötesindeydi. O her şeyden önce saçını süpürge eden bir kadın, bir eş, bir aşçı, bir temizlikçi, ütücü, her şeyin sonunda bir birey oluyordu. Ve bu bize adanmış anne, gerçek bir anne diyerek yüceltilerek anlatıldı. Çünkü bir annenin öncelikler listesinin önüne kendisini koymasına maalesef izin verilmiyordu. Kendi ihtiyaçlarını gözeten anne de bundan suçluluk duyuyordu. Toplumun değer algılarından dolayı. Bir kadın ancak ve ancak öncelikler listesinin başına kendini koyduğunda değer algısı gelişir ve değer algısı yüksek bireyler yetiştirir. Bize hep o güzel tabakları gelecek olan misafirlerimiz için ayırmamız öğretildi. Güzel koltukları evlenince alırdık. Bekarsan iyi güzel olan şeylere çok da fazla ihtiyacın yoktu, geçiştirebilirdin.
Daha da acısı benim bakış açıma göre çeyiz kavramı değersizlik bilincinin en güzel örneklerinden. Çünkü dizi çıkmış pijamalarla en pespaye halde evinde oturan kişi henüz hayatına girip girmeyeceğini bilmediği kişiye en seksi, en güzel, en bakımlı geceliklerini ve iç çamaşırlarını ayırırdı. Onu şu anda giymeyi kendine reva görmezdi. Değer algısı yüksek bireyler öz bakımını yaparken birilerinin olmasına ihtiyaç duymazlar. Bu ilişkiye nasıl yansır? Birilerine kendini saklayan, iyiyi güzeli hep birine saklayan kişi flört aşamasında magazin dergilerinden çıkmış kadar bakımlı olurken bir süre sonra o elde etmenin verdiği duyguyla tekrar öz sistemine döner. Yani yine o pespaye hallerine döner. Elbette bakımsız olduğumuz, rahatsız olduğumuz ve kendimizi bıraktığımız hallerimiz olacaktır. Ama bu devamlılık arz etmeyecek. Buradaki tavırlar oldukça önemli. Evlenince güzel koltuklarda oturursun, evlenince en güzel şeylere sahip olursun, evlenince o güzel kıyafetleri giyersin diye diye kül kedisi gibi camdan ayakkabıyı kendisine getirecek prensi bekledi yıllarca kadınlar. İmkansızlıktan değildi elbette, değer algısı oluşmadığındandı. İmkanı olan kadınlar bile hayatında bir şekilde kendini kurtaracak bir kurtarıcı bekliyor. Çünkü masallarla bu şekilde büyütüldü. Ailenin iç dinamiklerindeki tavırlarla da bunu öğrendi ve yetişkinliğindeki tavırlarına yansıttı. Aynı zamanda bize kendimizi sürekli arka planda tutmamız, hep hizmet etmemiz de öğretildi ve bu da yine misafirperver bir toplumuz diyerek etiketlendirildi ve yüceltildi. Elbette misafirperver toplumun gereklilikleri vardır ama oksijen maskesini ilk önce kendine, sonra yanındakine takman gerekirdi. Biz oksijen maskesini kendimize takmayı unuttuk ve kendimizi oksijensiz, havasız bıraktık. Bu sebeple henüz ilişkiye hiçbir emek vermemiş kişiye hunharca şekilde kendimizi harap ederek harcadık. En güzeli, en iyiyi hiçbir bedel ödememiş kişiye verdik. Çünkü aileden öyle gördük. Ve onu da gelenekle, görenekle yücelterek etiketledik. Artık bundan kaçarımız yoktu. Bu sebeple ilişkiye hep en çok bedeli ödeyen, saçını süpürge eden kişilere dönüştük.
Kendi değer algın oluşmadan değer algısı yüksek bireyler yetiştiremezsin. Çünkü çocuklar kopyalayıcıdır. Çocukluğumuzda gördüğümüz ve tanık olduğumuz şeyler normalimiz oldu ve yetişkinlikteki tavrımıza, arkadaşlarımız, eşimiz ve ilişkilerimizle olan, işimizle olan tavrımıza yansıdı. Bu sebeple değersizlik inancı bu toplumun en derin yarası. Değersizlik duygusu isminin çok çok ötesinde şeyler barındırıyor aslında. Tavırlarını dönüştürmek istersen, çocukluk hikayelerine, ailede büyüdüğün aileyi daha farklı bir bakış açısıyla analiz edip şimdiki tavırlarına ne şekilde aslında yansıdığını fark etmek adına şimdiki ilişkinin kendinle ve başkalarıyla olan ilişkinin uzantılarını fark edebilmek. Doğru olarak bildiğin sağlıksız tavırları dışarıdan bir gözle görüp çözümleyebilmek adına, içinde yaşadığın çatışmaları çözümleyebilmek ve farklı bir bakış açısıyla analiz edebilmek adına 16 Eylül'de 8 modülden oluşan değersizlik duygusu eğitimine bekliyorum. Unutma, bir kadın veya bir erkek ancak ve ancak değer algısı gelişmişse ve öncelikler listesinin başına kendini koyuyorsa değer algısı yüksek bireyler yetiştirir.